Bu iki e, tutulmadan en çok hangi burçlar etki? Önce ay tutulmasını verelim.
Tabii ay tutulması Başak.
Yani şu burçlar azıcık dikkatli olsun dediklerim var mı?
En çok işte Başak, yükselen Başak, ondan sonra ay Başak, e, yine Balık burcu, ay Balık, yükselen Balık. Bunlar en yoğun etkilenecek olanlar içerisinde.
Tamam. Güneş tutulması.
Güneşte de zaten Koç, yükselen Koç, ay Koç, terazide de yükselen terazi, terazi ve ay teraziler en yoğun etkilenecek olanlar. En yoğun olarak böyle hayatlarında değişecek. Tabii ki yengeç oğlak da etkilenecek yani, anlatabiliyor muyum? Hepsi etkilenecek.
Herkes de hepsinden biraz var zaten diyor Anıl.
Evet. Bunlar da mesela senin ayın diye Başak'ta ya.
Ayın Başak, evet.
Senin güneş şeyin, senin ayın üzerinde bir ay tutulması gerçekleşiyor. Bu tabii ki senin hayatında daha büyük bir bakış açısı, yenilik, dünyaya yeni görüş şekli, bazı şeylerin netleşmesi, gözükmesiyle ilgili önemli bir etki yaratacak mesela senin hayatında.
Şu burçlar bu iki tutulmadan aman böyle bir şansla çıkar dediklerin.
Bunlar bu arada olumlu yönde de çıkabilir.
He. Ya değişim demek
Yani tabii yani büyük bereket verebilir.
kime göre neye göre?
Mesela Jüpiter'le sekstil denilen bir açı yaratabilir. Veya Kiron'la beraber üçgen açı yaratır bu tutulma. İyileştiren, dönüştüren demektir yani. Hani o yüzden haritalara bakmak bireysel anlamda çok önemli.